Herkese merhaba. 2020'nin son ayı olan Aralık ayının burç yorumlarında geldik terazi ve yükselen terazilere. Şimdi özellikle bugüne kadar birine ilgi duyan ama o ilgiyi bir türlü aktaramayanlarınız varsa, çekingen kalıp bir kenara çekilip o ilgi duyduğu, bir şeyler hissettiği, o kişiyi uzaktan uzağa izleyenleriniz varsa işte artık o özel kişinin sizin nasıl hissettiğinizi bilmesini sağlamanıza izin verecek olan güzel bir aya giriyorsunuz siz terazi ve yükselen teraziler. Yani Aralık ayı sizler adına diyor ki çekingenliği bir kenara bırak, fikirlerini açık açık söyle. Bu hem ilişkiye başlamanız adına güçlü bir enerjiyi çalıştırıyor olacak, hem de eğer ilişkisi olanlarınız ve evli olanlarınız varsa da duygusal paylaşımlar içerisinde olmak, duyguları açmak, ortaya koymak, söylemek de işte ilişkinize yeni bir boyut kazandırmanızı sağlayacak olan da o enerjiyi çalıştıracaktır. Şimdi bu ay siz terazi ve yükselen terazilerin biraz enerji patlaması yaşayacak olduğunuz bir ay içerisinde olabilecek olduğunuzu söyleyebilirim. Bu enerji patlaması aslında karşınıza çıkacak olan engelleri aşmak ve kendinizi daha güçlü hissetmeniz adına da ciddi anlamda size destek verecek olan da bir enerji olacak. Özellikle size ilham veren, aklına fikrine güvendiğiniz, tecrübelerine güvendiğiniz insanlara danışmak, onlardan akıl almak ya da yol göstermeniz, yol bulmanızı sağlayacak olan gelişmeler adına size destek verecek olmaları da adına da bu tarz insanlardan destekler alabilecek olduğunuzu da söyleyebiliriz. Öğrenmek istediğiniz bir şey varsa, kendinize eğitmek istediğiniz bir konu varsa bunlarla ilgili eğitmek, öğrenmek ya da eğitim vermek adına harekete geçebilecek olduğunuz gibi yeni şeyleri denemek adına da çekinmeden adımlar atabilirsiniz Aralık ayında. Siz terazi ve yükselen teraziler için 14 Aralık'ta yönetici gezegeniniz olan Venüs'ün Jüpiter'le yapacak olduğu olumlu görünümle hiç ummadığınız konular hakkında olumlu anlamda beklenmedik durumların yaşanacak olduğu bir döneme girebilirsiniz. Özellikle geçmişte olan bazı konuların tekrardan gündeme gelmesi ve bunların belki de artık bir farkındalık sahibi olarak kapatılması, onarılması, iyileşmesi gibi durumlarda gündeminizde olabilir. Kişisel gelişiminize oldukça önem verecek olduğunuz bir aya giriyorsunuz. İşte bundan dolayı siz terazi ve yükselen terazilerin biraz daha kendinizi rahat hissedecek olduğunuz yeni etkinliklere dahil olmak, belki Evinizin içerisine ruh halinizdeki o olumlu anlamda değişikliği göstermek adına ev içerisindeki bazı değişiklikleri de yapma durumunuz söz konusu olabilir ama bu ay dua, meditasyon, olumlamalar gibi sosyal, spiritüel ve ruhsal alanda olacak olmanızın da faydanıza olacağını söyleyebilirim sizler adına. 14 Aralık'ta Yay burcunda yaşanacak olan bir yeni ay ve tutulma enerjisiyle beraber iç sesinizi dinlemeniz gerektiğinin vurgusunu yoğun bir şekilde hissediyor olacaksınız. Sizin yanıltmayacak olan bu iç sesinizle beraber oldukça önemli gelişmelerin yaşanacak olduğu durumlar söz konusu olacak olduğu gibi aynı zamanda etrafınızda ki enerjinin ruhsal ve spiritüel anlamda size iyi gelmesi, içsel anlamda içinize dönmek, ruhsal çalışmalar içerisinde olmak, dua, meditasyon ve yoga çalışmaları yapmak adına da bu enerjiyi çalıştırabilecek olduğunuzu gösteriyor. 30 Aralık'ta yaşanacak olan Yengeç Burcu'ndaki Dolunay, uzun zamandan beri yüzleşmekten korktuğunuz bir konunun gündeminize gelmesi ve bu konuyla ilgili yaşanacak olan yeni bir gelişmenin ister istemez artık bu yüzleşmenin olacak olduğuna dair de vurgusunu yapıyor olacak sizler adına. Korkmayın, yüzleşin ve bu konuyu kapatıp yolunuza devam etme enerjisini aktif edin lütfen. 15 Aralık'ta yönetici gezegeniniz Venüs'ün Yay burcuna geçmesiyle beraber var olan ilişkiniz hakkında kararsız olduğunuz konular varsa bunlarla ilgili netlik yaşayacak olduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Eşiniz, partneriniz, sevgilinizin özellikle size bir sürpriz durumu söz konusu olabilir ve bu da ilişkinize çok farklı bir ahenk ve renk katacak olan bir gelişmeyi anlatabilir. İlişkisi olmayan terazi ve yükselen teraziler için yeni bir kişiyle tanışma durumunuz söz konusu olabilir. Bu kişiyle gelecek odaklı bir ilerleme içerisinde olacak olduğunuz bir ilişkiye başlama durumunu çalıştırabilirsiniz. Hayatınızda bazı büyük değişikliklerin olacak olduğu bir döneme giriyorsunuz ve Aralık ayı siz terazi ve yükselen teraziler için işte bunun başlangıç noktası olacak aslında. Evet, bu ay bazı zorluklar yaşayacaksınız ama bu zorlukların üstesinden gelecek olduğunuzda bir dönem içerisinde olacaksınız. Bu engelleri aşmak için sadece bu ay iradenizi kullanmak ve kararlılıkla ilerlemek sizin adınıza çok daha önemli olacak olduğu için eğer bu şekilde bir ilerleme içerisinde olacak olursanız ciddi anlamda önemli ve olumlu durumlarla ilgili hayatınızda gelişmeler olacak olduğunu gösteriyor gökyüzü. İnandığınız şeylere bağlı kalın lütfen. Çünkü bu ay, yani Aralık ayında yapacak olduğunuz şey aslında sizi 2021'e güçlü bir anlamda hazırladığını da enerjisinde yoğun bir şekilde hissediyor olacaksınız. Bu ay asla motivasyonunuzu kaybetmemelisiniz. Özellikle çalışanlarınız için iş yerinde kendinize çok daha fazla bir çalışma, sorumluluk alma ve bu sorumlulukların altında baskı altında kalma gibi bir enerji de bulabilirsiniz. Fakat sabırlı olmanız, açıkça düşüncelerinizi söyleyecek olmanız, iş ve kariyer alanınızda beraber çalışmış olduğunuz kişilerle bu iletişimde olacak olursanız sorunu çözme odaklı olabilecek olduğunuzu da gösteriyor. Para biriktirmek, özellikle yatırım düşünenleriniz varsa Aralık ayında para biriktirmekle ilgili döngülerinizde güçlü bir şekilde çalıştırıyor olabileceksiniz. Siz terazi ve yükselen teraziler için sizden uzakta yaşayan akrabalarınız varsa onlarla belki sosyal medya üzerinden bir iletişim kurma, görüşme imkanı bulabilecek olduğunuz gibi sizi çok fazla ilgilendirmeyen fakat ailenizi ilgilendiren bir konuyla da uğraşmak durumunda kalmak ve belki de bir sorun varsa o sorunu çözüme ulaştırmanın da size düşecek olduğu da bir ay içerisinde olabilirsiniz açıkçası. Özellikle sosyal çevrenizle ilgili bazı konularda değişikliğe gitmek isteyebilecek olduğunuz bir aya giriyorsunuz. Aralık ayının ortalarına doğru özellikle belki kardeşinizin, akrabalarınızdan gelecek olan bir haberle bir doğum haberi alma durumu ya da bir hamilelik haberi alma durumu da söz konusu olabilir sizler adına. Yurt dışıyla ilgili iş yapanlarınız varsa bu ay içerisinde bu konularla ilgili önemli gelişmelerin olacak olduğu ve yeni anlaşmaların gündeme gelecek olduğu bir aya giriyorsunuz. Eğitim almak istediğiniz konular varsa, kendinizi geliştirmek istediğiniz alanlar varsa uzaktan eğitimler almak, seminerlere katılmak gibi bazı katılımlar içerisinde olabilirsiniz. İş hayatınızla ilgili yeni kararlar almak için güvendiğiniz bir kişiyle fikir alışverişi içerisinde olabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili de lütfen boğaz bölgesine dikkat. Aralık ayı siz terazi ve yükselen teraziler için kronik boğaz rahatsızlıkları yaşayabilecek olduğunuz, özellikle bu alanla ilgili kronik rahatsızlığı olanlarınızın tetiklenebileceğini ama genel anlamda boğaz rahatsızlıklarının sıkça yaşanabilecek olduğu da bir aya girdiğinizde işaret ediyor gökyüzü. Gelelim akrep ve yükselen akreplere.
Son zamanlarda finansal ve maddi konularda zorluk çekiyor olabilirsiniz. Çok fazla harcama yapmaya başlamadan önce de gerçekten özellikle Aralık ayında ben bunu harcamalı mıyım, buna gerçekten ihtiyacım var mı tarzında gerekli olup olmadığını düşünerek finansal kaynaklarınızı harcama odaklı olmaya özen gösterin. Para ile ilgili Aralık ayında gelecek planları yapmaya başlamalısınız. Biraz tasarruf yapmaya başlayacak olduğunuz bu ayla beraber yatırım amaçlı bir şeylerin de gündeminize gelecek olduğu bir aya giriyorsunuz. Sevgilisi olanlar, partneri olanlar ya da evli ve eşi olanlarınızın sürekli olarak bir sorunu varsa bu sorunla <sighs> çok pardon tutamadım ama siz de görün. <laughs> Çok yaşayan, çok yaşa diyenlerinizin ben de siz de görün diyerek geri dönüyorum. Eğer ilişkide bir sorununuz varsa bu sorun hakkında konuşabilecek olduğunuzda bir aya giriyorsunuz aynı zamanda. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şu olacak. Geçmişte kalan bir konuysa bu, lütfen artık kapatın ve bu konunun geçmişte kalmasına izin verin. Yani bir daha bugüne gündem olarak taşımamaya özen gösterin. Aralık ayı siz akrep ve yükselen akrepler için gerçekten her koşulda çok önemli olacak. Özellikle ilişkilerinizde birbirinizle olan farklılıklarınızın her zaman kabullenebilir olduğunu anlayıp karşılıklı birbirinizle empati kurarak bir ilerleme içerisinde olacak olursanız sorunları çözme ve birlikte olma isteği de varsa eğer var olan ilişkide, evlilikte hiçbir konunun üzerinden gelinemeyeceğini, çok rahat bu konuların çözüme kavuşup her konunun üzerinden gelinerek bir ilerleme içerisinde olacak olduğunuzu ve ay ne kadar da gereksiz yere büyütmüşüz gibi bir uyanış yaşayabilecek olduğunuza işaret ediyor gökyüzü. Aralık ayı içerisinde önceliğiniz genellikle parayla ilgili konular olacak gibi görülüyor. Hayatınızda artık parayla ilgili belli olmayan durumlara karışmak istemeyebilirsiniz. Özellikle kazanacaksam ben bu işe gireyim, kazanmayacaksam ben bu belirsizliği istemiyorum tarzında bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğunuza işaret ediyor. Bu ay özellikle siz akrep ve yükselen akrepler için ödenmesi gereken vergi borçları, krediler, sigorta ödemeleri gibi ödemeleriniz varsa da dikkatli olmanız gereken, aksatmadan, unutmadan bu ödemeleri de yapmanız gerektiğini de vurgusunu yapıyor gökyüzü.
21 Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapacak ve sizin iletişimle ilgili sorun yaşamış olduğunuz konularda bir rahatlama yaşamaya başlayacak olduğunuz bir enerjiyi çalıştıracak. Özellikle eğitim alanlarınız varsa ya da eğitim almak isteyenleriniz varsa, bir konuda kendini geliştirmek isteyenleriniz varsa yeni ve önemli gelişmeler içerisinde olabilecek olduğunuz bir döneme de giriyorsunuz. 14 Aralık'ta Yay burcunda yaşanacak olan bir yeni ay ve tutulmanın etkisiyle beraber yatırım planı olanlarınız adına önemli gelişmelerin yaşanacak olduğu bir sürece işaret ederken kronik rahatsızlığı olanlarınız bu tutulmaya dikkat. Bu tutulma sırasında kronik rahatsızlığınızın tekrardan tetiklenecek olacak olduğu bazı durumlar yaşayacak olmanız sağlık göstergelerinizin de ilgili tekrardan hayatınızın ön planında olacak olduğuna işaret ediyor. 30 Aralık'ta Yengeç Burcu'nda yaşanacak olan dolunayla beraber hayatınızda olumsuz giden veya sizi kötü etkileyen olayları biraz daha içsel olarak düşünüp bunlarla ilgili nasıl çözüm yolu bulabilirim ya da nasıl mücadele vererek bunlardan kurtulabilirim yönünde yeni yöntemlerde bulabilecek olduğunuz bir enerjiyi çalıştırıyor olacak. Siz akrep ve yükselen akrepler için 15 Aralık'ta Aralık'a kadar biliyorsunuz Venüs sizin burcunuzda seyretmeye devam edecek. İşte 15 Aralık'a kadar özellikle aşk ve ilişkilere dair biraz hareketli olacak olduğunuz bir dönem. Var olan ilişkinize renk ahenk katabilecek olduğunuz, evliliğinize renk ahenk katabilecek olduğunuz bir dönem. Çocuk sahibi olmak isteyenlerin 15 Aralık'a kadar bu isteğini gerçekleştirebilecek olduğu bir alan. İlişkisi olmayan akrep ve yükselen akreplerin yeni tanışmalar içerisinde olabilecek olduğu bir dönem içerisinde olacak olduğunuzu anlatırken kendinizde de değişiklikler yapmak istiyorsanız gene 15 Aralık'a kadar bu süreci değerlendirebilirsiniz. Özellikle flört enerjinizin ilişkiler anlamında yoğun olarak yaşanacak olduğu da ayın ortasına kadar olan enerji sizinle beraber olacak. 14 Aralık'ta yaşanacak olan güneş tutulması sizin için biraz zorlayıcı çünkü aile içi konularda bazı zorlu enerjileri çalıştıracak gibi görülüyor. Sizi rahatsız eden bir konu varsa özellikle bu konuyu çözüme kavuşturmak isteyebilirsiniz. Aile içinde parayla ilgili bazı konularda anlaşmazlıklar, tatsızlıklar yaşanabilir mesela bu tutulma enerjisinde. Size borcu olan bir aile bireyi varsa bu kişiden paranızı alabilirsiniz. Geri bir dönüş durumu söz konusu olabilir.
Siz akrep ve yükselen akrepler için arkadaşlık ilişkiniz üzerine bu ilişkileri tekrardan gözden geçirmek istediğiniz bir enerjiyi de çalıştıracak zaten bu tutulma ama güvendiğiniz bir kişinin aslında o kadar güvenilir bir insan olmadığınızı da anlama gibi bir durumda Aralık ayında çalışacak olabilir. O yüzden arkadaşlık ilişkilerinizde biraz daha dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Bakın sizin için bu ay biraz sabırlı olmak her başarının anahtarı olacak gibi görülüyor. Bu aşamada son derece sabırlı olmak ve her şeyin üzerinden gelmenizi sağlayacak olan bu anahtar kelimeyi doğru şekilde kullanacak olursanız da sizin faydanıza olacaktır. Sorumluluklarınız artacak zaten Aralık ayında. Yeni eğitimler almak, belki yeni bir dil öğrenmek, kendinizi geliştirmek istediğiniz konularla ilgili epey vakit geçirecek olduğunuz bir dönem ama şunu sakın unutmayın. Bunların meyvesini zaten 2021'de toplamaya başlayacaksınız. Kendinizi motive etmeyi çok iyi bildiğinizi hepimiz çok iyi biliyoruz. Siz de kendinizi çok iyi biliyorsunuz bu konuda. O yüzden sakın unutmayın. Bu ay içerisinde sabırla, tekamülle, doğru bir şekilde adım atacak olduğunuz her konunun size 2021'de geri dönüşünün mükafatla olacağını da müjdeliyor gökyüzü sizler adına. Girdiğiniz her ortamda saygınlık kazanacak olduğunuz bir aya giriyorsunuz. Zarifliğinizle, asilliğinizle göz dolduracak olacaksınız. Bunu kullanabilirsiniz girdiğiniz her ortamda. Kendinizde duymuş olduğunuz bu güveni bu ortamlarda sergileyecek olmanız da özellikle faydanıza olacak. Kariyerinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Özellikle kendi pozisyonunuzu yükseltmek adına risk içeren durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ama 20 ve 21 Aralık'ta Güneş-Merkür kavuşumunun yaşanacak olması zaten siz akrep ve yükselen akrepler için yeni hedefler belirleme, bunun için yeni başlangıçlar yapma enerjisini çok güçlü çalıştıracak ve bu konuda da çok rahat bir ilerleme içerisinde olabileceksiniz. Sağlığınıza önem verin. Stresten uzak durmaya çalışın. Eğer stresten uzak durmayacak olursanız özellikle sinir sisteminizi etkileyecek, ciddi anlamda yaşanabilecek sağlık sorunlarıyla baş etme durumunda da kalabilirsin diyor gökyüzü sizler adına. Gelelim yay ve yükselen yaylara. Sizin adınıza oldukça aydınlanma yaşayacak olduğunuz bir aya giriyorsunuz.
Bilgeliğinizi, o aydınlanma tarafınızı, farkındalığınızı ortaya koyacak olduğunuz finansal konularla uğraşabilirsiniz. Ve siz bilgeliğinizi aslında Aralık ayında finansal konularda da kullanacaksınız. Nakit girişinizde bir artış görülme durumu söz konusu olacak. Normal zamandan çok daha fazla bir para girişinin yaşandığı bir ay olacak siz yay ve yükselen yaylar adına Aralık ayı. Bu ay aynı zamanda sizler adına ailevi konulara gereken önemi de vermeniz gereken vurgularla da karşılaşabilirsiniz. Yalnız bu ay şuna dikkat edin. Bu ay ilişkilerinize yönelik dikkatinizi biraz daha arttırmanız gerektiğinin vurgusunu yapıyor gökyüzü. İş hayatınızda huzuru bulacaksınız zaten. Çok rahat bir ilerleme içerisinde olacaksınız ama burada huzuru buldum derken ilişkilerinizde bir gerileme yaşamamaya dikkat edin. Çünkü kariyerinize, işinize çok fazla odaklı olmaktan dolayı iş ve ilişki arasındaki dengeyi bozacak olmak biraz ilişkiyi de yıpratmanıza neden olabilecektir. O yüzden biraz daha özel hayatınıza ilgi göstermeniz gerektiğinin vurgusunu yapıyor Aralık ayı siz yay ve yükselen yaylar adına. Bu ay sağlık göstergeleriniz sizin adınıza iyi. Bu dönemden sonra zaten Aralık ayı sizin iş ve kariyer hayatınız adına bir canlanmanın başlayacak olduğu bir döneme işaret ediyor. Bazı kişisel sorunlarınızla meşgul olabilirsiniz. Sevdiğiniz biriyle aranızdaki fikir ayrılıklarını çözümlemeye götürmek, çözüme kavuşturmak adına enerji sarf edecek de olduğunuz bir aylık dönemde olabilirsiniz. 1 Aralık'ta Merkür Yay burcuna, yani sizin burcunuza geçiyor olacak. Parayla ilgili iletişim sıkıntısı yaşamış olduğunuz konularda olumlu gelişmelerin yaşanacak olduğu bir döneme giriyorsunuz. Farkındalığınız zaten artacak. Ama bununla beraber bu farkındalığı finansal alanlarda kullanabileceksiniz. Yani gelirinizi arttırabilecek, para kazanacak olduğunuz alanların geliştirecek olduğu, daha farklı alanlardan para kazanacak olduğunuz şans ve fırsatları, sözleşmeler, anlaşmalar, konuşmalar, bol bol iletişim halinde olacak olduğunuz, özellikle yurt dışı bazlı yabancılarla kurulacak olan ilişkilerden de önemli gelirler, anlaşmalar, sözleşmeler, yeni oluşumlar içerisinde olacak olduğunuz bir döneme gireceksiniz. 21 Aralık'ta yönetici gezegeniniz Jüpiter Satürn'le kavuşacak.
Ve ikili ilişkiler anlamında ders almanız gereken bazı konuların ön planda olacak olduğu bir enerjiyi çalıştırıyor olacak ama aynı zamanda yönetici gezegeniniz Jüpiter'in de etkisiyle kendinizi sıkıntılı hissetmiş olduğunuz alanlarda da bir rahatlama, kolay çözüme kavuşma, şans ve fırsatları değerlendirmekle beraber o sıkıntıları da aşabilme durumu da sizinle beraber olacak. 14 Aralık'ta Yay burcunda, yani sizin burcunuzda yaşanacak olan bir yeni ay ve tutulma olacak. İş hayatınızda bu dönem her zamankinden daha çok yoğun bir tempoda olabilirsiniz. İşte bundan dolayı biraz özel hayatınızda vakit ayırmakta zorluklar yaşayabilirsiniz. Burada dengeyi kurmak sizler adına çok çok önemli olacak. 30 Aralık'ta Yengeç Burcu'nda yaşanacak olan bir dolunay var. Yarım bırakmış olduğunuz ya da yarım kalmış, tamamlanamamış işler varsa işte bu dönemde bu işin tamamlanma durumu söz konusu olabilir. Özellikle iş ve kariyer hayatınızda aradığınız huzuru ve rahatlığı yavaş yavaş da bulmaya başladığınız ve rahat akışta da olacak olduğunuzda bir süreci tetiklemeye başlayacak bu dolunay. Bununla beraber 15 Aralık'ta Venüs Yay burcuna, yani sizin burcunuza geçiş yapacak. Aşk hayatınızla ilgili konularda fazlasıyla şanslı olacak olduğunuz bir dönem. Sevgiliniz, eşiniz, partnerinizle aranızı bozmaya çalışan birinin ortaya çıkma durumu söz konusu olabilir. Ve belki siz bugüne kadar bu kişinin varlığının bile farkında değildiniz ama bunu artık görünür hale getirecek gökyüzü ve siz bu kişinin ne olduğunu, kim olduğunu, neden böyle bir amaçlı olduğundan da haberdar olduğunuz bir enerjide olabileceksiniz. İlişkisi olmayan yay ve yükselen yaylar için de Aralık'ta yeni başlangıçlar adına bol bol flörtleşme dönemi içerisinde olabilecek olduğunuz gibi yeni tanışmalarla beraber bir ilişkiye yelken açma durumu da söz konusu olabilir sizler adına. Yeni bir girişim, yeni bir ilişki, daha iyi bir sağlık, kazancınızın da artacak olduğu bir döneme Aralık ayından itibaren girecek olmanızla beraber lütfen ne olursa olsun hayatınızda umudunuzu kaybetmeden, pes etmeden, kendinizi motive ederek ama dürüstçe, olgunlukla ve farkındalıkla bir çalışma sistemi içerisinde ilerleyecek olmanızla beraber çok rahat bir ilerleme ve sizi başarıya götürecek, bolluğu, bereketi ve maddi kazançlarınızı arttıracak olan şans ve fırsatları da yakalayacak olduğunuz bir döneme giriyorsunuz açıkçası.
Özellikle sözlü iletişimde dikkat. Bu ay tartışmalara açık olabilirsiniz. Sözlü iletişim kurarken çekilebilecek olduğunuz herhangi bir tartışmadan uzak durmaya da özen gösterin lütfen. Siz yay ve yükselen yaylar adına aşk ve ilişkilerin söz konusu olduğu önemli değişimlerin yaşanacak olduğu da bir döneme giriyorsunuz. Var olan ilişkinizde eğer temellerin sağlam olduğunu düşünüyorsanız, sorunlarınız vardır ama bu sorunları aşabilecek olduğunuzu düşünüyorsanız, Aralık ayı ilişkinizde ciddi kararlar almaya olabilir. Evliliğe doğru gidebilecek olduğunuzu, evlilikle taşlanabilecek bir durum içerisinde olabilecek olduğunuzu anlatırken sorunlar var, çözemiyorsunuz. Artık temelden sarsılmış bir ilişki bitişi getirebilir ama bu bitişin ardından yeni bir başlangıç durumu da söz konusu olacaktır. Evli olanlarınız adına çocuk sahibi olmak istiyorsanız çocuk sahibi olabilirsiniz ya da ilişkinizde aşkı, sevgiyi yeniden tadabilecek olduğunuz, o ahenk ve neşenin yeniden bir hareketlenme ve alevlenme enerjisi içerisinde de olacak olduğunuzu söyleyebiliriz. Kariyerinizde ve profesyonel hayatınızda da başarılarınızla ilgili gösterecek olduğunuz çabaların karşılığını alacak olduğunuz bir dönem. Ama iş ve kariyer hayatınızla ilgili ego çatışmalarından, tartışmalardan da uzak durmanız gerekiyor. Herhangi bir kişilik çatışması size kayıplar getirecek olan durumları da tetikleyecektir. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterin. 14 Aralık'ta yönetici gezegeniniz olan Jüpiter, Venüs'le çok güzel bir görünüm içerisinde olacak. Ailenizle aranızda fikir ayrımları üzerinden bir tartışma olabilir ama bu tartışmayı tatlılıkla aşıp çözüme kavuşturabileceksiniz. Maddi açıdan sizi desteklemelerini beklediğiniz bir zamanda özellikle aile içerisinde bu desteği bulmakta biraz zorlanabilecek olduğunuza işaret ediyor özellikle 14 Aralık civarı. Sosyal ilişkilerinizi güçlendirecek olduğunuzda bir döneme giriyorsunuz bu dönemde. Yeni etkinliklere dahil olabilirsiniz. Yeni tanışacak olduğunuz insanların size iş ve kariyer anlamında önemli ve olumlu ve güzel katkılar sağlayacak olduğu da bir oluşum içerisinde olabilecek olduğunuzu gösteriyor. 19 Aralık tarihinde yönetici gezegeniniz Jüpiter Kova burcuna geçecek. Kariyerinizle ilgili artık atak yapmanız zamanı geldiğini gösterecek zaten. İşinize ne kadar çok odaklanırsanız o kadar başarılı olabileceksiniz. Maddi kaynaklarınızı arttıracak olan bu görünümle beraber de hem iş ve kariyer alanınızda hem de maddi kaynaklarınızda da bir genişlemeyi de beraberinde getirecek. Soğuk Soğuk algınlıklarına dikkat. Vücudunuzda kırgınlıklar yaşayabilirsiniz. Ama bu sizi korkutmasın. Bu ay sizin sağlık göstergeleri adına rahat bir ayınız ama su içmeye özen gösterin. Dikkat etmeniz gereken tek yer vücudunuzda böbrekleriniz olacaktır. Bu ay böbrekle ilgili yaşanabilecek sağlık problemlerine karşı da tedbirli bir ilerleme içerisinde olmaya gayret edin lütfen. Evet, şimdilik benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Güzel bir ay geçirmeyi diliyorum hepimiz adına. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.